Hepinize merhaba. Bugün oyun oynuyoruz. Aa, Türk var. Türk var. Aman ne uğraşacağım. Uhu. Tut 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 tut. <laughs> Adamlar öldü. Türk en sonuncu mu olmuş niye? La ben futbol videosunda niye telif yedim amına? Vallahi ya telif yemişim futboldan ha. Sosisli adam gitti. Sosisli adama da şeyi çarptı. Bariyer. Ya şu Hindistanlı'nın adı niye Zengin Asyalı? Zengin Asyalı şeyi mi olaraklar? Git. Eğitin git. Eğitin götümü ye. Utu utu. Uhu. Goodbye mine. Bot. Sosisli adamın kafası bir kırıldı. Çünkü kafaya yedi. Arabayı kafaya yedi. Hut hut hut. Ne vuruyorsun? Hayır, oradan geri gelseydim çok güzel olurdu be. Epic Master ha. Sen benim götümün master'ı olursun ancak. Ananı. Oy. Bok gibi hareketti. Uf abla. Abla ve abi gitti oraya. İlk baştaki abi de bariyer yedi kafasına. Aha. Scream soda mı? Ah! Bunun Hayır, Türk aşağı gitti. Geliyorum la. Of. Ablaya Sergio Ramos gibi daldık. <laughs> Türk üçüncü olmuş.
Rengimi siyah mı yapsam ya? Hangisi daha çok yakışıyor ki? Sarı daha çok yakışıyor. Buna lan. Gizli at. Gizli at diye isim mi olur? Gizli Duolingo olur. Duolingo. Duolingo. O bak şurada şey yaptı. Görüşürüz. Oha! Oo! <laughs> Motorcu öldü. Motorcu niye? Lan kalk oğlum kalk. <laughs> Motorcu Goku gibi yerde. Ana atlayabileceğimi sandım. Yüzünü göster. What? <laughs> Sergio Ramos bile bu kadar kötü davranmadı. Neyse. Kamerayı açayım. I'm in gamer, gamer, gamer. <laughs> Evet ya. I'm in camera, camera, I'm in. Adamın adı niye Bad Bunny? I'm a bad, I'm a fucking ağzına sıçtım. Amına koyayım. Aşağı attı ya. 21. pilot ne alaka? Ah! Sebebi bu. I hate ne Birinin adı niye ha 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 ha. William mı? William after goodbye. After now. Goodbye. Goodbye my ne. What? What? Çiu çiu çiu. Of adamın. Yes. I'm a bear, I'm a good boy. Titan mı? Şeylerdeki Titan mı? Attack on Titanlardaki Kolosal Titanlar mı? Yoksa normal Titan mı? Yoksa ana Titan mı?
Abi gitti orada. O ilk baştaki adam çok kötü. Adam gitti. Adamın kafasına araba <laughs> Adam kafaya araba yedi bir de. Ring ring. Bir Rus'un adı niye ring ring? Atlarsın. Atladı. Anemen anana. Ne oluyor lan? Ay, kendi kendine oynamaya başladı amına. Kendi oynamaya başladı. Şu an sol elimle yapıyorum. Sağ yapardım. Solla adamlara kayamam. No yolcu. Oha! Turunculu uçtu. Yere bak. Hululululu. Bir de niye bilmiyorum yazmış. Adı. Senin adın bilmiyorum mu? Biliyorum. Kafaları yarıyorlar biliyorum. Ananı seviyorlar. Düşüyorum. Ne oluyor? Sol elle çok zor ya. Bölümde düştü mü sol elle yapacağım. Yani bir bölümde yere düştü mü sol elle yapacağım. Yani düştüğüm bölüme. Ben cidden sol elleyim. Bir sağ elim. Bir daha sağ ele döndük. Birinin adı Purpura. Vur vur. Woohoo! Oy. 15 dakika. Türkçemiz gibi. Takla diyecektim. Takla ne? Yo daki. W W E I O. Değmedi. O abla gitmiş orada. Ablaya bir baktım, abla böyle zombiler gibi böyle almış yani.
Barcelona. Bu ne lan? Kim uğraşacak lan? Kim uğraşacak? Bak nasıl vuruyorum. Ve size de geliyor. Ablanın kafası. O ilk baştaki abinin ve ondan sonraki ablanın kafası kırıldı. Kobra Kai geldi. Kobra geldi. Hayvan olan mı? Kobra Kai olan mı? Dövüşçü olan mı? Drift kill ne? Kim uğraşacak? Adamın ayak gitti. Gitti gitti gitti. Kırıldı. Aa, benim ayağım gitti. Kırıldı adamın ayağı. Oha! Motorlu adam <laughs> 5 kişiyi yere serdi. Kim alacak lan? <laughs> Birinin adı Tomato Skin. Domates skin. Domates skin. What? Ah! Boom! Oh! Lan araba gidiyor. İki kişi kafaya darbe aldı. Ha, Türk geldi. Türkleri ben aşağı atmam. Attırırım. <laughs> Şaka şaka. Her biri seni aşağı atarsa ben de onu atacağım. Frodo oh, patlattım birini. Lan Türk beni geçemez. Çünkü ben de Türk'üm. Hop! Türkiye Türk gücünü göstermemiz lazım. Türk Türkiye ama bu kadar Bugatti. Uf uf. <laughs> Ne oluyor? Ama gudum Bugatti, Bugatti bum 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 suri bum. Kaç dakika oldu lan? Ha, 11 dakika olmuş. Ah! Orada nasıl düşemedim ben? Ben düşmek istiyordum herhalde. Ama gudum Bugatti, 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 apati, empati. Of. Herkes de aynı şekilde düştü. Sıçarım. Lan dur lan. Bölüm açılmış. Ah! Ben de herkesin nasıl düştüğünü gösterecektim.
Yapamayabilirim ama. Abi şöyle uçtu. Az önceki abi niye şöyle uçtu? Ama durun bu gari. Onun telefon gidiyordu. Ay! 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 Au. Şu an kaldığım hale bir bak. Ay! Yeah, I hate the I hate Super Nişadun Dominite Tandan. Bir kere burada yapacağım diyorsun. Love fishmi çeviremem. Du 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 ay ay du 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 du. Hello, you are the Chinese food? Ay. Ya benim sözüm var ya. Sol elle yapacağım şimdi. Giggles ha. Bitches. You nigga. I hate me. Seni yere indirmeyeceğim lan. İndireceğim. Bu. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.